Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Bugün ayçiçek yerlerini hazırlamaya başladık. Mini tiller çekiyoruz. Haşmet yüz on'la. Bugün size anlatacağım konu mini tiller mi almalıyım yoksa Aysan mı almalıyım şeklinde olacak. Bunun hesabı kitabı nasıl yapılır, bunlara değineceğiz. Şimdi ilk önce bizim bilmemiz gereken traktörün net gücü. Traktörün net gücü nedir? Motorda üretilen gücün şanzımana aktarıldıktan sonraki kayba uğradıktan sonra bize e, verilen net olarak elimize geçen güçtür. Bu da genelde kuyruk mili gücüne tekabül eder. Diyelim ki kuyruk mili gücünü bilmiyoruz. Mesela traktörümüz yüz beygir olsun. Yani günümüzdeki traktörlerde hemen hemen yüzde on beş bir kayıp olduğunu varsayarsak yüz beygir bir traktörün bu gücü brüt güçtür. Brüt güç nedir? Kayıpları vesaire hiçbir şeyi baz almadan vaat edilen güçtür. Net güç nedir? yüzde on beş demiştik. Bunun yüzde on beşi seksen beş beygirdir. Şimdi biz hesap yaparken bu seksen beş beygiri baz alacağız. Şimdi Haşmet yüz ondan örnek verelim. Standardı için söylüyorum, benim traktörüm için değil. Standardı yüz on beygir. Kuyruk mili gücünde bu brüt gücü bu arada. Brüt güç. Kuyruk mili gücü neydi? doksan üç beygir. Kitapçığına bakabilirsiniz. Referans orasıdır. doksan üç beygir dedik. Şimdi bizim bu doksan üç beygir bir malzeme alırken veya bir hesap kitap yaparken kullanacağımız güç eğrisi budur. Şimdi Aysan alırken ayak sayısını iki nokta yetmiş beş ile ayak sayısı çarpı iki nokta yetmiş beş. Mini tiller alırken yine ayak sayısı ama bu sefer çarpı üç yapıyoruz. Büyük tiller alacaksak yani normal on yedili, on dokuzlu veya on beşli falan oluyor yani. Büyük tillerde çok güzel yazamıyorum, kusura bakmayın, dizimin üzerinde olmuyor fazla. Büyük tillerde de bu sayıyı altı ile çarparsınız. Pullukta inç başına bir nokta beş ile çarparsınız.
Çizelde ayak sayısı çarpı on ile çarparsınız. Bu bu şekildedir. Sizin dikkat etmeniz gereken burada dediğim gibi net güç. Şimdi biraz işçiliğine bakalım. Defterde anlatacaklarım benim bu kadardı. Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Şu koltuğu biraz ileri alayım. Şöyle bir durum var demiştik. Şimdi mini tiller alırken veya Aysan alırken ayak sayısı hiçbir zaman için aynı olmaz. Örnek veriyorum, siz otuz beşli Aysan kullanıyorsanız daha önceden traktörünüzde otuz beşli mini tiller kullanamazsınız. Çünkü mini tiller Aysan'a göre traktörü bayağı bir gerer. Şöyle yaptığı işçiliği gösterelim. Şimdi germesinin sebebi de şu. Mini tiller yük direnci çok fazladır. Yani esner ama hızlı gitmeniz lazım. Ayakları daha yüksektir. Daha derine gitme şansı vardır. Attığınız zaman derine gider. Mesela diyelim ki tavlı bir anız yakaladınız. Gidin merdaneyi kaldırın, çekin. Şimdi Aysan alırken bizim insanlarımızın yaptığı çok büyük bir hata var. Bizim insanlarımız her zaman büyük malzeme alma peşinde. Yani traktörünün çekebileceğinin sürekli üzerindeki malzemeleri tercih ediyorlar. Sonra bir malzeme iş yapmadığı zaman bu malzemeyi kötülüyorlar. İşte az önce size hesabını, kitabını ben gösterdim. Mesela otuz beşli Aysan takıyorsanız yirmi dokuzlu veya yirmi yedili mini tiller takarsınız. Çünkü mini tiller Aysan'a göre traktörü zorlar. Şimdi arasındaki fark nedir? Şimdi göstereceğim. Şu başa bir çıkayım. Aysan'ın ayakları şöyle durur. Toprağa göğüsleyerek gider. Yani vurdukça dağıtır. Salınım hareketi yapar. Mini tiller şöyle gider. O eski kaz ayağı vardı. Hani Anadolu pulluğu diye geçen kaz ayaklarından. O tarzda gider. Şimdi öyle olunca peki ne oluyor? Aysan'ı nerede kullanabilirsiniz? Ben daha önceden çok kullandım. Yani çok tecrübe ettim.
Aysan <clears throat> otsuz topraklarda tohum yatağı hazırlarken ve kumsal topraklarda, yani hafif bünyeli topraklarda çok güzel iş yapar. Ama şimdi böyle ağır topraklarda mesela Aysan çok fazla karıklama yapıyor. Neden karıklama yapıyor? Çok fazla esnediği için <clears throat> ayaklar geriye doğru gidiyor. Geriye gidince de direkt karşıladığı için hem tarlanın tesviyesinde sıkıntı oluyor. Güzel bir görüntü de olmuyor. Şimdi bazıları der ki otlu yere Aysan çok iyi olur. Hiç alakası yok. Otlu yerde Aysan güzel çalışmıyor. Çünkü neden? Bacak mesafesi çok kısa. Kısa olduğu için sürekli toplama yapar. Yani saçınızı başınızı yolarsınız, öyle diyeyim. Ama bunlarla girersiniz. Rahat rahat çekersiniz. Ot mot hiçbir şey kalmaz. Aysan'da otlu yere çekecekseniz kırlangıç patik dedikleri böyle kaz ayağı gibi şeyler var. Onlardan takmanız lazım. Ya ama şimdi ondan takınca da yine bir anlamı kalmamış oluyor. Çünkü neden? Yine tesviyeyi bozuyor. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Şimdi bizim insanlarımız dedim ya, traktörün gücünü bilmedikleri için yanlış hesaplıyorlar. Yani traktör, örnek veriyorum, motor gücü katalogda yüz on beygirse yüz on beygir gibi düşündüğü için. Şimdi Erkunt'lardan örnek verelim. Standart bir Erkunt bunu nasıl çekiyor mini tilleri? Şimdi böyle gidiyor. Böyle yavaş yavaş çekiyor. Ondan sonra diyor ki bunu alan adam mini tillere. Ya diyor ki mini tiller işte Aysan gibi yapmıyor. Böyle gidersen yapmaz. Bunun çalımı hızlı gitmektir. Hızlı gideceksiniz arkadaşlar. Ne kadar hızlı giderseniz o kadar güzel işçilik yapar. Bakın şimdi burada otlu bir yer var. Oradan geçelim. Yani bütün otları çok rahat şekilde kopartıyor. Şimdi böyle gaza çok basıyorum diye birisi demişti çok yakarım falan. Bak. Yani üçe atalım. üç. üç seri.
Yani bunun gitmesinde sıkıntı yok. Ben fazla basmak istemiyorum çünkü arkadaki malzeme zıplıyor. Yoksa üçle de gider, dörtle de gider. Onda sıkıntı yok yani. Benim makineyi biliyorsunuz. Aslanım benim. O yüzden dediğim gibi yani alırken eğer ki topraklarınız ağırsa, e, ot sorununuz varsa bence mini tiller alın. Ot sorununuz yoksa, hafif bünyeli topraklarınız varsa Aysan alın. Şimdi bir de şu var. Mesela katlamalı mı alayım, işte normal mi alayım diye merak edenler de vardır. Şimdi ben kırklısını da kullandım Aysan'ın. Mini tillerinde kırklısını kullandım ama onların hepsini değiştirdim. Şimdi böyle yamuk yumuk olan tarlalarda, yani tesviyesi dümdüz olmayan ova yerde olabilir, bak ona bir şey demiyorum. Ama böyle yamuklu yumuklu yerlerde iyi iş yapmıyor. Yani arada işlemedik yer bırakıyor. Bir de zaten öteberi traktöre onları takamazsınız. Mesela adam şimdi J X yüz on almış, önüne şey takıyor. Şey arkasına e, kırklı. Mini tiller takıyor, ben diyor kırklı çekiyorum. Ya çekersin arkadaşım ama kaçla çekersin? İlkinin üçünde belki çekersin. O da başlarda dönerken zaten önü kalkar. Yani belli bir gücü olan bir şey. Sen daha fazlasını çektirmemen lazım. Mantık dışı olur biraz bu. Bana göre standart yüz on beygir bir traktör için yirmi beşli mini tiller çok idealdir. yirmi beşli. Çünkü neden? Topraktan toprağa çok fark var. Her toprak bir olmaz. Bak şimdi buradan da otlu yerden geçtim. İşte böyle. Otları kopartıyor. Aysan böyle yerlerde maalesef pasif kalıyor. Sonra katlamalı muhabbetini anlatıyordum. Katlamalı olduğu zaman şu merdane pistonunu alma şansınız yok. Pistonlu olmayınca da ne oluyor? İn aşağı, elle çevir, bir saat uğraş. Zaten toprağı güzel tesviye de etmiyor. Yani yere de bastıramıyor. Diyelim ki böyle tarlada gidiyorsunuz. Böyle bir su kusaklığı var, bir yer var. Yani ıslak. Merdaneyle girdiğiniz anda öyle katlamalıyla anında sarar. Ve onu oradan çıkartmak e, sıkıntı olur yani.
Ama bununla basarsın dalgaya, kalkar, geçersin, tekrar indirirsin, devam edersin. Böyle güzellikleri var. Mini tillerin Aysan'dan başka ne güzelliği var? Mesela bu ikileme dediğimiz olay yapılıyor kış aylarında. Toprak hazırlarken ilk etapta yine yapılabilir. Ee, Aysan'ı sizin ikileme yaparken kullanma şansınız yok. Mesela bu tarla sürülü olsaydı şu anda kış ayında girip işte merdane kaldırıp Aysan'la bunu ikileme şansınız yok. Çünkü Aysan'ın arasından toprak akmaz. Bu aradaki çizileri doldurmaz. Ama mini tiller öyle değil. Mini tiller büyük tillerin ayaklarının sık hali. Dediğim gibi traktörünüze göre aldığınız zaman mini tillerden çok memnun kalırsınız. Bakın şu an yaptığı işleri görüyorsunuz zaten. Şimdi biz bunun arkasından biraz sonra hemen tırmık yapacağız. Tav kaçmaması için. Kardeşim biraz sonra John Deere ile gelecek. John Deere de mini tiller takacaktık, deneyecektik ama işte şartlar bunu gerektirdi. Neyse belki Ferguson'la bir rövanş olabilir. Yani rövanş dediğim gene tokatlarız da. Öyle bir video çıkar yani. Mini tiller çok kayış attırıyor diyenler var. Yani kayış dediğim şuna sırım mı diyorlar, ne diyorlar? Bizim buralarda kayış atmak denir o olaya. Sen şimdi Aysan gibi aldanıp direkt hidroliklerin üzerine salıp çekmeye kalkarsan tabii ki de kayış atar. Çünkü bunlar ne kadar derine atarsan o kadar derine gider. Yani bir yere kadar. Bir kazan gibi dibe kadar atamazsın da. Ama yaptığı işçiliği bir görün. Yani bu işin olayı tamamen hızlı gitmekte. Traktörünüze göre ekipman alacaksınız. Hızlı gideceksiniz, olay bitecek. Şu farkı da var Aysan'la mini tillerin. Aysan çok hafiftir, mini tiller ağırdır. Mesela yirmi dokuzlu Aysan takın, yirmi dokuzlu mini tiller takın. Şu başlarda kaldırırken traktörün önü hafifse, hafiften kastım nedir? Mesela bakın John Deere geliyor. E şimdi gelecek buraya. Orada da bir tarla var. Oraya bakıyor büyük ihtimalle.
Ne anlatıyorduk? Ha, başlarda önü kalkar dedim. Mesela o Landini beş yüz on beş vardı ya bizim video çektiğimiz, kapıştığımız. Biz ona yirmi dokuzu taktık. Bayırı bir tarla var. Tarlanın başına adam bir basıyor. Mesela traktörleri sola çeviriyor direksiyonu. Ama traktör aynı şekilde devam ediyor istifini bozmadan. Çünkü neden? Öne hafif, mini tiller ağır. Aysan olsa o şekilde olmazdı. Ağır olmasının şimdi hem bir avantajı var hem bir dezavantajı var. Avantajı ne? Fazla kalkmadan, yani şu hareketi yapmadan toprak işlemi olanağı sağlıyor. Dezavantajı da ağırlık. Yani işte önü kaldırması, ne bileyim kollara biraz fazla yüklenmesi. Şimdi ben bunu alırken bu ağır şase, ağır merdane böyle tercih ettim. Böyle olduğu için çok güzel iş yapıyor. Toprağı da gayet güzel bastırabiliyor. Tav kaçmaması için. John Deere geliyor. Şimdi burası çok ağır bir toprak. Orada da bir tane Universal var. dört yüz kırk beş galiba. <clears throat> Sokacağım şişesine şimdi amına koydum. Arada küfür kaçabilir, o kadarlık idare eder. İşte böyle çizgi gibi olan yerlerde katlamalılar iş yapmıyor. Şimdi buradan bir daha aşağı geleceğiz mecburen. John Deere geldi. <coughs> Şimdi birazdan aşağı ineriz. John Deere'nin de bir ne yaptığına bakarız. Uzun video istemiştiniz. Bu video bayağı uzun olabilir.
Ben şu an gaza ayağımın ucuna dokunuyorum zaten. Traktörün hiç umurunda olmadığı için yani yüksek devir, yani böyle boşta gaza basmak da aynı şey. Az önce zaten gösterdim. Yani üçüncü viteste nasıl gittiğini. Traktöre devir verirken önemli olan devrin kaça çıktığı değil. Önemli olan bu gaz pedalına ne kadar bastığınız. Bakın ben ne kadar basıyorum. Bak böyle tam yapsam farklı olur. Bir seyredelim bakalım. Bir sigara içelim aşağıda. Egzoz sesini bir duyun. Bu şekilde arkasına hemen tırmık yapıyoruz tavın kaçmaması için. Mini tillerleri de bir göstereyim. İşte dediğim açı bu. Bakın bu şekilde. Aysanlar da böyle ama Aysan saldığınız gibi bu ayak buraya kadar gider. Ondan sonra kırılır zaten. Böyle kalın. Evet, olay budur. Şimdi bu tarlaya bu işlemi yaptıktan sonra bunun üstüne bir ilaç var. Ondan atacağım ben. Ot çıkmasın diye. Ondan sonra bir daha bir tırmık yapacağız. Ondan sonra da ekime zaten hazır. Buradan böyle ileri doğru devam ediyor bu tarla. Biz de devam edelim. Şimdi onu bekleyeceğim aşağı giderken belki tokatlarız.
Bunu göstereyim. Böyle yaylı bir sistem var. Mesela engebeli bir yerden falan geçerken kendine ayar veriyor. Yani terazi gibi bir şey diyelim. Erkunt benim otuz sekiz jant, yirmi sekiz otuz sekiz, merak edenler varsa. Şimdi ben onu bekleyeyim. Şimdi oradan dönecek. Bu camı da güzel gözüksün size diye sildik ama galiba pek iyi yapmadık tozdan. Geliyor, ben şimdi hazırlanayım. <laughs> Vitesimiz üç. Basmıyor ki bassa. Neyse o basmazsa biz basar. üç seri. Orada çukur gibi bir şey vardı. Oradan hoşuma gitmedi, bir daha geçeceğim.
Adam bizi geçti ya. Vallahi geçti. Adamı kızdırdık az önce tabi. Arkasındaki tırmık şu an karşı olduğunu unuttum. Bende büyük tırmık da vardı. yüz yirmi diş vardı, yüz otuz diş ama çok büyük tırmık çok iyi iş yapmıyor yani. Yani hızlı gitmeniz lazım bazı yerlerde. Az önce dedim ya. Sonra onları verdim. Bunu da bir tane müşteri vardı. Borç karşılığı aldım yani. Ona biçim yaptım, balya yaptım. Sonra dedi ki benim durumum bu şekil bu şekil. Yani uygun mu? Biz de uygundur dedik. Yani sonuç olarak adamın işi olsun. Esnaf olmak kolay değil. Her zaman istediğiniz olmayabiliyor. Şimdi böyle düz çizi açma şeyleri görüyorum bazen. TikTok'ta falan o küçük kızanlar atıyorlar. Direksiyonu böyle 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 yapıyor. Ya bunu düz tutarsan düz gider zaten. Bunu böyle karınca gibi minicik minicik böyle. Fazla oynamayacaksın tarlanın şeyine göre, şekline göre. Gittiğin zaman o zaten düz gider. Sen şimdi bunu böyle gidip böyle böyle yaparsan o topkonlar falan var. Onlardan görüp görüp işte böyle yapıyorlar. Oradan türedi bunlar.
Ya bir sürü gereksiz insan var da işte neyse bir şey anlatma şimdi anlatayım yoksa anlatayım. Şimdi videoya giriş yapıyorlar. Yok nasılsınız, iyi misiniz? Yok iyisinizdir inşallah. Yok şöyle yok böyle. Ya arkadaşım insanların zamanını çalma. Bir şey anlatıyorsan anlat. Anlatmıyorsan da video yapma. Konuşmak için konuşma. Hiçbir referansları yok. Hiçbir şeyden haberleri yok. İşte her telden var ülkede, ne yapacaksın yani? Yapılacak bir şey var mı? Yok. Bakın burası biraz otlu. Şimdi buradan bakalım nasıl iş yapıyor, bak nasıl kopartıyor. Böyle kumsal yerlerde minitiller biraz çizgi çizgi bırakabilir. Çünkü ayaklar fazla esnemiyor ya bunlarda. Aslında esniyor da hızlı gitmeniz lazım. Yani Aysan'la diyelim ki beş yedi kilometre gittiğin zaman veyahut da sekiz gittiğin zaman güzel esner. Minitillerde on, on iki, on üç öyle gitmeniz lazım. Böyle yaptığımız işçilik de bu. Evet dostlarım, bu videomuz bu kadarlık olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Yorum kısmına çekmemi istediğiniz video varsa belirtebilirsiniz. Çekeriz. Merak ettiklerinizi de sorun. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.